Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne videosu çekiyoruz Ezgi?
Sabahlamak.
Evet arkadaşlar.
Şu an saat kaç?
Sıfır sıfır
E, Şu an e, şu an şu an şu an şu an saat
sıfır elli.
11.049.
50 10 dakika sonra evet.
Ve biz arkadaşlar Bulgar'dan 00 Şu an Almanya'da şey 00
E, sabahlamayı söylemeyin.
Sil geri sil sil. Sil sil. Sağ.
Bir şey olmaz.
Ha bir şey olmaz.
E, <laughs> şu diyor. Burada da e, Engin istediği FK nasıl lan?
Efekan'ın maceraları 28.
FK'nın macera 28.
bölüm.
bölüm salmış. Böyle.
Bu ikincisi değil mi?
Aa, bir dakika artık zehirli annem değil mi?
Ha sil aynen. Birazcık da sil.
Normalde arkadaşlar korku filmi bakacaktık ama Engin olduğu için ı, sal.
Ama Engin korkuyor. Birazcık bakalım mı?
Ne? Ama korkacağım.
Engin çok korkunç sadece yapıyor.
Gel bakalım.
Bak ana gitti. Ana gittikten sonra. Hem dışarıda Annem gidene kadar silmem yapalım.
Zehirli annem şimdi sal.
Daha sonra şey.
Lan çok mutlu. Arkadaşlar bu arada ilk defa onlarla video kapak fotoğrafı alacağım tamam mı?
Hı.
Rafa Silva.
Ben de ben de.
Hadi.
Days.
Hadi yap. Tamam yeter.
Oldu mu?
Hı, al. Şimdi sihirli, sihirli annemden sonra korku filmi, korku filmden sonra shorts. Bence. Tamam.
Evet. Oo, body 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 center.
Hadi. Siteye var canlı.
Arkadaşlar bu arada ortam mük ne?
Canlı bakalım. Bir, bakın bu yatakları biz yaptık.
Evet yok. Biz yapmadık biz kurduk.
Ben yaptım.
Sen yaptın.
Biz kurduk. İkimiz de yaptık. Sen de taşıdın.
Şey e, ne yapıyorsun cips?
Cipsim düştü.
<laughs> Düştü. Şey
Bir de orada da top var. Ne alaka?
Engin olduğu için topu
Bir de demin şey oldu bu televizyon düştü. Nasıl kırmadım? Anne bak televizyon çalışıyor.
Ya ya nasıl kırılmadı o? Ben ona şaşırdım.
E, onu unuttum.
O nasıl kırılmadı?
Böyle takla attım.
Aa bir dakika.
Kalk orada.
Arkadaşlar yastıkla.
Bence birazcık böyle dursun. Azıcık aşağı indir.
Böyle daha iyi. Böyle daha iyi bu arada.
Bence aşağı indir. Böyle.
Arkadaşlar yastıkla oynarken yastık.
Baksana bu. Yastıkla oynarken arkadaşlar direkt yastığı aldı fırlattı gitti televizyona. Ama bilerek yapmadı. O sigorta istedi ki oraya yaptı.
Bence de bilerek yapmadım. Hı? Top atsana kırıldı.
Deli Ya, top atsaydı kırılacak.
Hem uzat istersen ayaklarını.
Yok yok ben video için şey değil. Çok iyi ortam büyük arkadaşlar bence.
Çok hevesli alacağım.
Ee, bence de cümleye girebilir. Belki. Eğer gidersen e, videoyu
Ona şey şarj şeyi lazım.
bir şey olmaz kaydı durdurup sen sonra şey dersin.
Daha sonra şeyi şey yapayım yapıştırayım.
52 Çak. Çak.
Başlatıyorum artık.
Nasıl? Bırakayım şey. Arkadaşlar bu arada ben şey istiyorum şarkı çıkarmaya. Yakında okullar başlasın şarkı çıkaracağım.
Ben de, ben de. İkimiz şarkı çıkartalım. Olur.
Üçümüz hatta.
Adı da Kardeşler şarkısı olsun.
İşte geliyor. İşte geliyor kanka. Bir dakika. İşte geliyor kanka. <laughs> Of lan söylemiyorum. İşte geliyor Almanya'dan arkadaşlarım. İşte geliyor. Özel harika.
İşte geliyor. Öyle bir şarkı var zaten.
Ben, Elvin, abi Elvin, Ez- Ezgi, Engin, biz bir YouTuber'ız. <laughs> Bir şeyler uydurmamız gerek.
Ona göre şarkı yazalım.
Ortam, ortam büyük.
Snapchat'te çıkartmak, Snapchat'te, Snapchat'te paylaşalım.
Ben
Paylaştıktan sonra YouTube'da da paylaşalım.
şey yaz, birisi yazdı.
E, canlı. Kim, nerede? Sen olur mu canlı yaparsın?
Canlı. Şu an hayır. Ama eğer aboneler fazla gelirse canlı niye yapmayın?
Azıcık daha sonra.
Yaparız.
YouTube'da yani.
Evet. Ee, bu arada e, mesela başkalarının yüzü gözüküyorsa kapatacağız.
Hı. Bir de sesler.
Arkadaşlar e, şimdi sizlerle beraber korku filmi.
Aynen. Korku filmi. Ne bakalım?
Sicin. Sicin.
Nasıl yazıyor? Yok ya Dabbe bakalım ya.
Ee, S yaz. Aa, o çok o korkunç değil oğlum da.
Şey bence şey şey yapalım Minecraft be.
Minecraft Dabbe.
O
Minecraft Dabbe.
Oğlum.
çok ama ilk önce bence şey alın istedim çünkü onun hiç şey olmadı.
Bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar Dabbe gerçekten var.
S nerede?
Ama eskiden.
S S S.
Eskiden Dabbe var.
Tabii.
Yapma bağırma.
Ay yapma.
Poci Poci.
Arkadaşlar bu arada biz kardeş gibiyiz. Sicin.
Sigma Girl.
Sicin.
Sekizinci sekizinci bölüm.
Onu
Çok mu korkunç?
Bilmem ya
Ben belki de
Yok
korku eğer
yatamam.
sen be vallahi.
bir dakika e, on korku ya çıkar mı? Ha?
Başka hiçbir şey yok.
Ben ben Engin.
Oh.
Hmm, Ne sağlam? Aa Şaban var.
İstersen şey yapalım.
Ay yumurcak yumurcak bilmiyor musun?
Yumurcak Yumurcak salalım.
Asla Şaban.
Bu mu?
Yumurcak değil Çık buraya git buraya.
Aa, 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 böyle gel. Ha baba.
Ya o te, te yumurcak ya.
Bu ha.
Ya.
Yumurcak kötü.
Yumuşak çok şey.
Ne? Az kalsın. Ha? Az kalsın yakalanırız. Engin alacak.
Ne oldu? Neden?
Çünkü çok komik.
o sırada bak.
Babam bir saniye.
Ne?
Anne bir saniye.
Bekle. O arkadaşlar bu arada bir saat gidiyor ama korku filmi tarih olacak.
Şu an, şu an saat kaç?
Keşke bir saat olur.
Şu an saat kaç? Y- eee, kaç?
Bilmiyorum. Göstermiyor. Bir şey olmaz. Ezgi yapıştırır. Ezgi'yi bekleyelim gelsin.
O sırada bakalım.
Hı?
O çocuğun suratı.
Aa bence top şu.
Bir gösterek mi? Ne?
Kaydırgıtmam gerekemedi.
Çocuğun suratını göster.
Oğlum ne oldu?
Çocuğun surata bak.
Bekle Ezgi.
Domuz suratı.
Bekle.
Nereye?
Ezgi ne yapıyor? Ezgi nerede? Ezgi burada değil. Ezgi orada yok. Aa orada of. Ezgi'yi beklememiz lazım arkadaşlar. Ve ortam mük, ortam mük oğlum ne?
Çocuğun fotoğrafını çek. Çocuğun fotoğrafını çek. Tam bu yerde durdu. Yani
Of Ezgi ne yapıyorsun orada gel ya. Of tükürün.
Yani babamlar öğrenci saati.
Korkutun.
Ama bir şey olmaz.
Ne?
Bak hayır.
Gideceğiz mi?
Oturuyor da.
Gitmeyeceğim değil mi?
Çünkü şimdi çünkü misafirler daha oturuyor.
Tamam ot gel hadi.
Dur bekle alırım telefonu çünkü internet gidiyor.
gel gel.
Ha tamam. Eğer ben sabahlayamazsak kaydı durguturum.
Allah.
Lan sen burasını cips yapmışsın.
Oha. 6 yıl önce.
Oha. Bu arada ben video atayım.
Sen daha sen daha 5 yaşındayken.
Ne?
Yani şeye bastım.
Buraya.
O da benim te-
Daha sonra
Daha sonra yarın da anlattırabilirsiniz.
Bence de yarın anlatırım. Sabahla kalktığını anlatırım.
Yani şu an akşam akşam zaten şey
Hevesimiz kaçıyor.
video video.
e, bu arada başlatın ve e, ne zaman uykumuz geliyor yüzümüzü yıkamamız lazım.
Bence de benim gözüm yanıyor.
Benim biraz geldi. Benim biraz geldi bilmiyorum senin ama.
Yüzü yıkama gidelim mi?
Benim hiç yok.
Bence de gidelim.
Hadi gel.
Benim yok.
Değil mi arkadaşlar? Bence de gidelim. Girip yüzümüzü yıkayalım.
Aa bacağım
Ama orada şey e, banyoda yok şey su.
Biraz ellerine
Biz de başka yerden yıkarız.
Burada.
Oğlum bir şey söyleyeyim kalktım ya. Soğuk geldi bana.
Bana da bir taş.
Akşam soğuk geldi bana.
Elvin Mazda.
Ya biz şey böyle şey yaptık.
Elvin. Elvin.
Ya ya.
E, Mazda.
Ey Mazda Kolimiçi.
Ben azıcık maskara sürdüydüm.
Bu arada arkadaşlar ortama bakın. Ortam yani nasıl söyleyeyim mük.
Mük. Mükü mükü.
Mükün mükü gerçekten.
Ben şey yaptım. Elvin benim uykum kaçtı.
Şöyle. Kaçtı değil mi? Ben de öyle yapayım mesela sabahlarken.
Hı. Ben peçeteyle silelim yüzlerimizi. Açıkın kollarımıza da yapalım. Kirli kalmayalım ya.
Beni çekeceksin değil mi?
Hı, çekeceğim. Koy istersen buraya.
Kirli nasıl kalalım oğlum? Yani doğru oraya koyayım.
Ezgi.
Ha.
Benim aksesuarım nerede?
Yaş orası bir dakika.
Aa. Ne?
Arkadaşlar bu biz bu arada
Elvin biz pijamalarımızı giyelim mi?
nasıl dersiniz? Bu arkadaşlar arkadaşlar bu arada biz şey
Senin zaten pijama gibi. İstersen şey yapalım sana verelim.
yok.
Ama sakın giyme vallahi utanıyorum.
Arkadaşlar bu arada biz şey biz şey gibi.
Giy. Ee, Engin giy bir şey.
Lan soğuk su.
Şey çıkar. Ay giymeyeceğim. Neden? Neden giyeyim ki? İşte pantolon giy.
Oh be.
Elvin'in gibi ba- bir pantolon giy. Yok ben.
Rahat bir pantolon giy.
Elvin artık iki tane Mazda oldu.
Zaten bunu bileyim.
Engin bence bak bunu giy babandan.
Babasından.
Babama oluyor, babandan oluyor onlar.
Böyle futbol oynarım şimdi.
O bu babanın mı?
Ay ya.
O nasıl oluyor?
Ay şey. Küçük mü?
Bilmiyorum küçük gözüküyor.
Hayır.
Iı, dondum lan.
Engin git giy onu. Bir şeyler giy Engin.
Bizimkileri göstereyim.
Benim uykum kaçtı.
Göstereyim bizimkileri.
Gözlerim yanıyor.
Benim zaten
Göster göster.
Hop biraz gösterdim.
Ben birazcık su içeceğim. Açık daha Ben de doğdum.
Oğlum ben dondum bu arada.
Açık
Aa ben de
Durgutturan,
kısalım mı?
dondum lan.
durgutturan mı kısalım mı?
Ben durgutalım. Daha sonra gene açarız.
Ben dondum.
Çok iyi.
Ben de dondum. Vallahi
Kameradan anlaşılır burada. Ben bayağı bir dondum.
Aa dondum lan.
Ama su içemiyorum.
Oğlum vallahi
Azıcık sesimiz kısalım.
Ben de susadım.
Ses gelmiyor. Ama neden bağırırsın şimdi? Arkadaşlar insan kardeşi olması çok kötü bir şey. Ee, şaka şaka olması çok güzel bir şey dedim.
Vallahi şimdi
Oo, <laughs> oo, dondum valla.
ben şeyden buzdolabından bir şeyler bakıp geleyim. Yok sonra yok.
Lan. Lan teşini yemek.
Mazda Koleji.
Oğlum teşini yemek yedik bir dakika.
Yemek değil ki tatlı bakıyor.
Kitaplık mı? Sen istersen...
Tatlı.
Aa tatlı.
Çünkü canım tatlı çekti senin.
Yok. Ben aç.
A bak şu dünyanın en güzel çikolata. Yok.
Evet dünyanın en
E, Engin gelsene bir.
Bence ondan yiyelim.
Televizyonu nasıl yapacağım?
Ha?
Televizyonu nasıl yapacağız?
Şeye tıkla.
Ne?
Abi bir şeyler yiyeceğiniz mi?
Ortaya tıkla.
Ne giyeyim?
Yiyeceğiniz mi bir şey? Çok soğuk çünkü.
Kumanda burada.
Bence bir tane daha yorgan alalım.
Ne?
Çok soğuk. Bence bir tane daha.
No.
Bir Elvin gelse benle. Elvin gel benle.
Biz ne bakırdık?
Nereye?
Aşağı yumurta.
Şey alacağız.
Engin nereden çıkayım ki ortaya bas dedin.
Yorgan çok soğuk. Şey sen anlamayısın. Buraya ice Ya.
Almanca mı bu? Hı.
Elvin gel benle.
Şey
Nereye?
Alacağız yorgan çok soğuk.
bir, bir tane çikolata aldım çikolata.
Oğlum deli misin? Hayır battaniye ver. Bir dakika bir dakika.
Zaten battaniye alacağım.
He.
Gel.
Oğlum battaniye var ki.
O çok hiç tutmayın.
Oğlum bir dakika burası daha sıcak.
Ya.
Oğlum burası daha sıcak gerçekten.
Bu nasıl bir şey? E Bunlar yatak mı?
Hadi oradan selamlaşalım gel. Hello. Hello Kitty.
Dur yanlış yaptık.
Lan. Yok şimdi yanlış.
Yorgan isteyin.
Bak çünkü de şimdi gelmiş. Ee, buradan olabilir mi?
Neden gelmiyor?
Çek geri bir. Şimdi yap.
Sıkıştı.
He, robalardan diye. Tamamdır.
Yorgan isteyin.
Body, body. Ne yapacağız ki?
Bilmiyorum yardım arayalım gel.
Gel gizlice. <laughs> Gördü oğlum ya.
Elvin gel.
Neyse.
Gel. Burası çok Alacağım yorgan ama arayayım.
Sen ne yapacaksın ki?
Burası daha sıcak.
Evet lan. Bu arada keşke bir televizyon olsaydı burada.
Keşke burada dursaydık. Ama ya ama klimatik klimatik var da.
Yok mu? Var ama o şimdi hava sıcak bir de sıcak şey yok.
Ben öyle şey taktıracağım.
Sigara dışarısı kim bilir ne sıcak.
Hadi sen oraya kapat. Soğuk. Elvin oraya kapat.
Soğuk mu? Ne? Ben niye?
Hadi. Engin neden sordun bunu? Bence başka, başka bir şey bakalım. Elvin bence başka bir şey bakalım.
Lan oğlum kapkara.
Buna da kimse bakmaz zaten.
Zaten ben beğenmedim birincisi.
Ben de beğenmedim. Eskiden daha güzeldi. Engin ver haritayı bana. Çok soğuk.
De Oy.
Ay Elvin beyin acıma ya.
Lops.
Hı?
Şu bir şuraya bak.
Evet beyin acıma ya. Beyin acıma ya.
Yok yok yok.
İstersen vereyim sana bunu ben buraya alayım.
Oraya bak, oraya bak.
Ne?
İstersen bunu vereyim sana.
Yok yok. İnsanın arkadaşlar kardeşi olması çok kötü bir şey.
Ne tamam.
Yani erkek.
Çünkü
Vıh yapıyor. Sürekli bağırıyor.
hem biz hep şey yapıyoruz.
Bir de cips yerken.
Yağlı. Yağlı yani.
Eh. Çilek.
Ben güzel bir şey istiyorum.
Oğlum adam akıllı ki.
Yanlışlıkla.
Lan nereye giriyor?
Netflix'ten bir şey bakalım mı?
Hı?
Netflix'e.
Para oldu değil mi? Ödediniz değil mi?
Hmm, ver.
Ee, Squid Game.
Engin Squid Game, e, Squid Game
Squid Game baktınız mı?
Elvin onun
baktık da.
Game.
üçüncü sezonu çıktı. Üç üç.
Sen baktın mı?
Yok.
Bakalım mı?
Tamam.
Engin ver.
Netflix yok.
Var ver.
Var.
Türk Engin şey yap, YouTube verlassın.
YouTube söylesin.
Netflix'e gir. Engin bana ver ben aratacağım. Engin. Ne yaptın?
Kır. Arkadaşlar Ezgi istemeden istemeden mi?
Kimler bu ayak?
<laughs> Ee, kumanda şöyle yapa yapa şeyi pilini çıkardı ve patın altına kaçtı.
Pili bunun altına kaçtı.
Pat.
Ben aldım tabii ki de.
Parça.
Pat. Pat.
Ama her şeyi ben yaptım.
Türkçemize lütfen dikkat edelim. Pat.
Teyzemin mi çocuk için mi?
Pet.
Yoksa
Ne?
Almanca söyledim.
annemin mi? Annemin mi? Teyzemin mi? Yoksa çocuk için mi?
Ananı.
Ee, Squid Game için bir şey.
Çocuk.
O zaman bu.
Pego Pego Pedro O.
Teyzem neler bakıyor? Ana sayfa. Oğlum ana sayfa.
Oğlum Squid Game nerede?
Te arayacağım.
Burada baktınız demek ki.
Ana ayı.
Bakmadım.
Arattır istersen.
Dur bakacağım.
Linet'i gördüm az önce ayı.
Linet izlemen gerek bu videoyu.
E ben arama isterim. Ne için arayamayayım?
Bu osurdu.
Böyle
Oğlum bizimkiler ha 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 gülüyor.
E nerede arattıracağım?
çok kaptırmışlar.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Ee, Yorgan sıcak.
Hmm, ben çok Ben neden Soğukta.
Peki benim sesim niye değişti? Aa Squid Game.
Emoji filmine baktınız mı?
Sen, lan sen ne yapıyorsun?
ASMR.
Squid Game mi yoksa buna bakalım.
Aha.
Bence bence Squid Game daha sonra emojiler bakalım.
Tamam.
Ama ben ASMR yapıyordum.
Hayır. Çünkü şey e, bu ya
Uzun değil mi bu?
Aha.
uzun.
Lütfen değiştirmeyin bir videoyu.
Hayır.
Squid Game kaç? 3.
Bir, üçüncü sezon.
Üç. Bilmiyorum üçüncü sezon mu?
Aga be. Üzgün.
Bizim orada buna kalamar oyunu derlerdi çünkü
Aa Türkçe.
Bu şey e, hani şey öbürleri bir, bir, birinci sezonda mı?
Türkçe.
Buna baktınız mı?
Neden shorts? Ay.
E, e birinci sezondan üçüncü sezona, üçüncü sezona kadar bakalım mı? Hadi bakalım.
Ee, çok uzun. Buna baktınız mı Harry Potter'ın şeyini?
Aa, hadi birinci sezondan üçüncü sezona kadar.
Elvin'e soralım ben. Elvin yatırsın mı? Elvin git çabuk yüzünü yıka.
Üzgünüm.
Hayır.
Uykum yok ama istemiyordum.
Yatma.
Aynı sabahlayacağız.
Ne?
Aynı sabahlayacağız.
Ben yatırsam videoyu siz çekin he.
Hayır.
Yo biz seni kaldırırız.
Yok.
Biraz soğuk su.
Böyle soğuk su sana iyi gelir.
Yok ya.
Squid Game birinci sezonda.
İsterseniz buna bakalım. Anne dedim sana aşağıdan bak.
Anne saat kaça kadar duracağız? Soruyoruz.
Çünkü bakıyoruz Detski. Aşağıdan bak. Buna baktınız mı?
Sen işte Squid Game.
E, bulamayayım ben.
Yukarıda Squid Game.
Telefon nerede?
Anam kahve yaptım.
Benim adım mıydı o? Squid. Hangi hangisine bakalım te Squid Game şeyine?
Ne bileyim ben.
Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu, işte bu mu? Aa, bu mu, bu mu, bu mu?
Yanlış söylesin.
Evet.
Kamera arkasına bakmadım.
Elvin yatıyor. Bu mu, bu mu, bu mu?
Orada Squid Game Challenge bir de Squid Game.
Elvin istersen sana bir tane kahve yapalım.
Aa ben kahvemi içmeyeyim ki. O küçüküm daha kahve için.
Biz iç.
İçirdiniz.
Aa, içirdiğimiz değil de denerdik bari.
Ee, bana verirler, dağıtırdılar. Anam şey babam der al der.
Bir kez metan ve çok kötü.
Smetan çok kötü bir şey.
Kahveyi bana dağıttırdılar bir kere ama çok kötü.
Çok kötüdür benim.
Acı acılı öyle.
Vallahi çok kötü.
Acılın kokusu güzel ama.
Ama kokusu güzel. Ama ben niye uyandırsın?
Hangisi?
Tam sabahlayacağız.
Birincisi.
Arkadaşlar sabahlayacağız.
Hangisi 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 hangisi?
Saat kaç?
Uyursan yüzüne tükürürüm.
Oo, o zaman hiç uyumamaz. <laughs>
Böyle bu karım.
Yapma lütfen.
O zaman seçmişsin.
Elvin yiyecek.
Seçmezsen
O ne lan?
Çikolata.
Alman tatlısı.
Yok bakacağım bakacağım.
Hangisi?
Aa, yiyin arkadaşlar.
Bilmem. Valla söyleyeyim bir tane.
Birincisini sal.
Bu.
Ya.
Bu kamera arkası.
Tam olabilir.
Yok
Nasıl çekileyim mesela?
Tamam.
Kamera.
Hadi.
Hadi bak.
Bakalım nasıl çekilmiş. Yoksa
Wow.
neyse.
Kamera arkası başka.
Oğlum, o kadar büyük mü burası?
Büyük.
Büyük.
Hiç baktığım yok.
16 yaş içinmiş burası.
O sıra.
Elvin.
Oğlum ne olacak ki Allah Allah.
Bir de bu küçük.
Bence de. Bak. Evet bak kamera arkası dedim.
Elvin bir de bu 1900 yıllarda bu gerçek oynandı.
Bizim orada buna kalamar oyunu derlerdi çünkü yere kalamar şekli çizilerek oynanırdı. Çocuklar iki gruba ayrılırdı. Ofans hattı ve defans hattı.
Oyun başlayınca defanstakiler oyun sınırları içinde iki ayak üstünde koşar.
Bu Gihun'da.
Hı hı.
Çizginin dışındaki ofans grubu da
Elvin yapma yüzüne tükürüyor.
Yapmayın.
Annem gitti mi?
Sen
sadece
Ya.
kapıyı.
O zaman ışığı neden kapatmadın?
tek ayak üstünde zıplardı.
Ben ışığı kapatmadan yatamayım. Açık yatamayım.
Hücum oyuncusu defans hattını geride bırakıp kalamarın ortasından kestirmeden giderse iki ayak üstünde yürüme hakkına kavuşurdu.
Yatmayacağım. Tamam tamam tamam. Şöyle döneyim. Engin.
Gizli müfettiş.
Bu Çin'de mi yapılıyor?
Neden bilmem adı gizli müfettişti.
Çocuk, çocuklar Çin.
Kore.
Hmm.
He.
Kore'de Çin galiba.
Son savaşa
Japonya, Kore bilmiyorum.
Kore'yi sevmem.
gelindiğinde oyuncular kalamarın üstünde
Fransa'yı da.
Öyle.
toplanırlardı.
Boş ver. Öyle. Tövbe estağfurullah.
Elvin sen erkeksin.
Kazanmak için hücum oyuncularının kalamarın kafasındaki işaretli küçük alana ayağıyla dokunması gerekirdi.
Tamam da yine görmek zorunda mıyım? Bir dakika arkadaşlar gördü. Orasını sansürle tamam mı?
Hani ya.
Defans hattı sizi çizginin dışına attığı an
Gözükmedi.
Ama bir şey gözükmedi ki.
yani itildiğinizde
Gözüktü gözüktü.
Sen bağladı.
ölürdünüz. Evet, ölürdünüz.
Görüşü gözük.
Atleti yırtıldı. Oğlum ya.
Çalayım Türk.
Yaşasın.
Nasıl?
Kazanan takım siz olduğunuzda yaşasın diye bağırırdınız. O an dünyalar benim olmuş gibi hisseder,
Kaydı durduralım sonra açarız.
Ben bilmiyorum. Şeye basma ama öbürsüne. Hani beyaz şey var orada ya.
Bu da Squid Game.
Kapattın mı?
Yok durmamış. Sonra açarız arkadaşlar. Bu da Efekan gibi cips yiyor.
Görüşürüz. Du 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 ru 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 ru.
Lesans. Oyunlar.
İşte arkadaşlar şimdi size havayı göstersem inanamazsınız.
Bu var oyunlar.
Sabah 6 gibi.
Değil mi? Ama akşam
Akşam yani bir.
burada gözükmüyor ama. Bak burada gözüküyor.
Buradan gözükmüyor ama.
Buradan
Oradan baksanıza nasıl sabah gözüküyor.
bakın oradan gözüküyor.
İnşallah gitmez. Kapatsak mı yoksa bizi görecekler.
Ama bence kapatalım. Lan ben de arayayım.
Bence de.
Arkadaşlar bu arada ben az kalsın uyuyacaktım.
Ben de onun yüzüne tükürdüm.
Tükürmedi.
Tükürdüm.
Yalancı mı?
İşte söyledim saat altı.
Arkadaşlar ya arkadaşlar evet.
Gerçekten saat altı mı sandın?
Evet. Vallahi dışarıdan şuradan gördüm. Arkadaşlar eğer korkuturursa beni kaydı aç. Biraz komiklik olur. Allah.
Mesela Allah. Arkadaşlar ben kapat.